Evet değerli arkadaşlar, kolay gelsin hepinize. Ee, yedinci sınıf sosyal bilgiler üretim, dağıtım, tüketim e, sorularını çözüyorum. Ahilik teşkilatı ilkeleri arasında helal kazanç için çalışmak, ilim sahibi olmak, güzel ahlak sahibi olmak, namazları vaktinde kılmak, haramlardan kaçınmak, yalan söylememek, iyi arkadaş seçmek ve bir meslek sahibi olmak vardır. Arkadaşlar bakın, sadece meslek sahibi olmak değil, meslek sahibiyle beraber e, dürüst insan, İyi insan nasıl olur? Onların özellikleri verilmiş arkadaşlar. Yani ahlaklı, dürüst insan nasıl olur? Yani e, buna göre hangisine ulaşılabilir demiş. Bu söylediğimiz özelliklere yakın bir şık olacak. Öncelikle amacı kaliteli mal üretmek. Sadece kaliteli mal değil arkadaşlar. Kaliteli insan yetiştirmektir amaç. Meslek eğitiminde önemli bir yere sahiptir. Yani olabilir ama bütünü bunu söylemiyor. Hükümete karşı esnafı temsil etmiştir. Böyle bir şey hiç yok. Esnafın dürüst ve ahlaklı yetişmesi. Evet arkadaşlar bakın, esnafın dürüst ve ahlaklı yetişmesinden bahsediyor. Cevabımız D şıkkıdır. Devam edelim ikinci soruyla. Avrupa'da on yedinci ve on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda yeni buluşların üretime etkisi olan ve buhar gücüyle çalışan makinelerle makineye dayalı endüstriye, endüstri ortaya çıkmış. Yani bize sanayi inkılabından bahsediyor. Hangilerine ulaşılabilir sanayi inkılabıyla? Yaşam standartları yükselmiş midir? Evet arkadaşlar, kaliteli ürün sağlarsanız ve daha çok sağlarsanız yaşam standartları yükselir. Ham madde ihtiyacı artmış mıdır? E, herhalde yani şimdi baktığınız zaman e, makinelerde arkadaşlar e, üretim yapmak için ham maddeye ihtiyaç vardır. Fabrikada çalışacak işçi sınıfına da ihtiyaç duyulmuş mudur? Evet arkadaşlar, sanayi inkılabı ile beraber bu sanayide çalışacak insanlara da ihtiyaç var. Dolayısıyla cevabımız bir iki üç Denizli. Devam ediyorum. Tarih boyunca e, Türkler toplumsal dayanışma ve yardımlaşmaya önem vermişlerdir. Selçuklu döneminde gelişme gösteren vakıflar Osmanlı döneminde e, üst seviyeye çıkmıştır. Vakıflar toplumun sosyal, ekonomik ve kültürel hayatına geniş ölçüde katkı sağlamışlardır. Arkadaşlar vakıflarla ilgili hangisine e, hangisi söylenemez diye bir soru var. E, vakıf sistemi birçok Türk devletlerinde. Evet arkadaşlar bakın, ilk cümle tarih boyunca Türklerde diye başlıyor. Vakıfların faaliyet alanları çok geniştir. Evet, sosyal alanda olabilir, ekonomi alanında olabilir, kültürel alanda olabilir. Dolayısıyla bu cümlede doğrudur. Vakıflar askeri harcamalarda devlet destek olmuştur diyor. Yukarıda herhangi bir e, askeri harcamadan bahsedilmemiş arkadaşlar. E, toplumun ihtiyaçları vakıflar aracılığıyla karşılanmaya çalışılmıştır. Evet doğrudur. Toplumsal dayanışma ve yardımlaşma diyor ya arkadaşlar, bakın ilk cümlede. Buradan da bu çıkar. Dolayısıyla çıkmayan cümle C şıkkıdır cevabımız.
Devam edelim. Dördüncü soruyu çözüyorum arkadaşlar. E, tımar devlete ait arazinin savaşlarda yararlılığı görülen kale yapımı ve tamirinde bulunan, devlet hizmet devlete hizmet eden askerlere ve diğer hizmetlerde bulunan e, kişilere verilmesidir. Bu sistemde toprağın işlenerek vergilendirilmesi esas alınmıştır. Arkadaşlar bize yukarıda tımar sisteminden bahsetmiş. Tımar sisteminin diyor amaçlarından birisi değildir. Hazineye yük olmadan asker yetiştirmek. Evet arkadaşlar, tımar sahibinin en büyük özelliğidir. Ee, devletten para çıkmadan devlete asker yetiştirmek toplanan vergilerle bu e, askerler savaş zamanı orduya katılıp e, savaşırlar. Savaş olmayan zamanda da bu tımar bölgesi neresi ise oranın güvenliğini sağlarlar. Dolayısıyla A şıkkı doğrudur. Üretimde süreklilik amaçlanmıştır. Devletin yönetim anlayışı arkadaşlar, yönetim anlayışı hiçbir zaman Osmanlı'da değişmemiştir. Osmanlı'da yönetim anlayışı monarşidir arkadaşlar. Hiçbir zaman değişmemiştir. Toprağın boş kalmasını önlemek de bu tımar sistemin amaçlarındandır. Yani cevabımız C şıkkıdır. Devam edelim beşinci soruyla. Ülkeler yetiştirdiği veya ürettiği ürünleri kendilerine kazanç sağlamak için diğer ülkelere satarlar. İhtiyaç duydukları ürünleri ise satın alırlar. Yani ithalat ve ihracat yaparlar. Bu alışverişte sadece alışveriş yapan iki devlet değil, aynı zamanda ticaretin yapıldığı yollar üzerindeki devletler de kazanç sağlar. Bu nedenle ticaret yolları üzerinde bulunan devletler daha gelişmiş ve güçlenmiştir. Arkadaşlar parçanın bütününde bize şundan bahsediyor. Sadece ticaret yapan ve alıp satan ülkeler değil de bu ticaret yolları üzerindeki devletlerin de çok büyük ekonomik gelirleri vardır diyor. Dolayısıyla bu ticaret yollarına sahip olmak için devletler uzun yıllar birbiriyle mücadele etmişler, savaşmışlardır bu yolları ele geçirmek için. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey aramamız lazım şıklarda. Ticaret yollarına sahip devletler de arkadaşlar e, önemli ölçüde ekonomik gelir elde etmişlerdir. Böyle bir şeye bakmamız lazım. Ticaret yolları ülke ekonomisi için önemli bir gelir kaynağıdır. E, doğrudur arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. Ülkeler yeraltı kaynaklarla ilgili hiçbir şey yok. Teknolojinin gelişmesiyle ticaret yolu, teknolojiyle ilgili bir bilgi yok. Devletler en güvenilir ticaret yollarını tercih etmişlerdir. Arkadaşlar güvenlikle ilgili bir durumda söz konusu değil. Cevabımız A şıkkı. Devam edelim arkadaşlar. Bir bilgi sorusu. Ee, aşağıdaki vakıf kuruluşlarından hangisinin gösterdiği faaliyet alanı yanlış eşleştirilmiştir diye bir soru. Darüşşifa arkadaşlar kelime anlamı şifa dağıtan yer, yani hastane. Dolayısıyla doğru. Aşevi sosyal alanda arkadaşlar kimsesizlere, yolda kalmışlara, fakirlere yemek dağıtan bir kurumdur. Dolayısıyla bu kültürel değil, sosyal olması lazım arkadaşlar. Medreseler eğitim yapılan yerler, camiler dini hizmet veren yerler. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı.
Devam ediyorum yedinci soruyla. Aşağıdakilerden hangisi sanayi inkılabıyla başlayan sosyal ve ekonomik hayattaki değişimlerden biri değildir? Arkadaşlar sanayi inkılabıyla tabii ki üretim arttı, teknolojilerde gelişmeler oldu, işçi sınıfı ortaya çıktı gibi birçok arkadaşlar neden değişim sayabiliriz. Üretim teknolojisinde gelişmeler ile nüfusun belli noktalara toplanması ve şehirleşmenin ortaya çıkması. Evet arkadaşlar, şimdi e, sanayileşmenin olduğu bölgelerde insanlar daha çok e, oraya da yerleşme yaparlar. Çünkü çalışmak için oraya gelen insanlar evlerini buraya yaparlar. Dolayısıyla şehirleşme ortaya çıkar. Üretimde makinenin payının artması da işsizliğin ortaya çıkması. Ee, arkadaşlar genel itibarla doğrudur. Ee, üretimde makinenin e, yani insan gücünün yerine makine almasıyla işsizlik ortaya çıkabilir. Sanayileşme ile hem ülkelerin hem de insanların refah seviyeleri artmıştır. Dolayısıyla arkadaşlar bu da doğrudur. Çünkü e, sanayileşen ülkeler e, ekonomik olarak, teknolojik olarak da gelişmiş demektir. Bu da ülkenin refahını artırır. Üretim teknolojisinin azalmasıyla tarımsal üretim azalmıştır. Arkadaşlar buna ulaşamayız. E, bu yanıltıcı bir şık olmuş biz, bizim için. Üretim teknolojisinin artmasıyla tarımsal üretim azalmaz. Belki tarımda çalışan insanların azalması söz konusudur. Yani insanlar az çalışıyor diye tarımda verim de düşük olması beklenemez. Teknolojiyi kullanırsan hatta daha fazla verim elde edebilirsin. Ahilik Teşkilatı diğer bir soru. Ahilik Teşkilatı Selçuklu ve Osmanlı döneminde Anadolu'da yaşayan Müslüman halkın sanat, ticaret, ekonomi gibi çeşitli meslek alanlarında yetişmesini sağlayan, onları hem ekonomik hem de ahlaki yönden geliştiren bir yapıdır. Buna göre Ahilik Teşkilatı amaçlanan hangisi vardır Ahilik Teşkilatı'nda? Arkadaşlar bir kere meslek öğretmek var. Meslekle beraber meslek ahlakını öğretmek de var. Dolayısıyla ilk cümle doğru. İki, sanat ve meslek ahlakı oluşturma. Bu da doğru arkadaşlar. Esnaflar arasında rekabet. Arkadaşlar esnaflar arasında rekabet yoktur. Esnaflar arasında dayanışma vardır arkadaşlar. Zaten Ahilik Teşkilatı'nın amacı budur. Kelimeye dikkat edelim. Rekabet yok, dayanışma var. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki B şıkkı. Devam ediyorum arkadaşlar dokuzuncu soruyla. Aşağıdaki ortaöğretim kurumlarından hangisi doğrudan mesleki ve bilgi ve beceri kazandırma amacıyla açılmamıştır? Genel liseler, sağlık meslek liseleri sağlık alanında, mesleki ve teknik Anadolu liseleri yine teknik ve meslek yetiştirmek için, turizm otelcilik ise turizm ve otelcilik alanında e, nitelikli insan yetiştirmek için kurulmuştu. Ama genel liselerde arkadaşlar herhangi bir meslek seçimi söz konusu değildir. Devam ediyorum arkadaşlar onuncu soruyla.
Sabırlı olmak, heyecanlılık, soğukkanlılık, titiz olmak, çabuk reaksiyon göstermek, e, seyahati sevmek, düzgün konuşmak. Yukarıda arkadaşlar bu özellikler verilmiş. Meslek seçiminde dikkat edecek hususların hangisi ilgilidir? Arkadaşlar bunlar şununla ilgilidir. Yani insan meslek seçiminde dikkat etmesi gereken en önemli husus önce insanın kendisini tanıması lazım. Yani kendisinin, kendi yeteneklerinin, kendi özelliklerinin farkında olması lazım arkadaşlar ki seçeceği mesleğin özellikleri kendisine uyuyor mu? Eğer uyuyorsa bu kendisi için doğru bir tercihtir. Uymuyorsa arkadaşlar bu yanlış tercihtir. Başka hedeflere yönelmesi lazımdır. Dolayısıyla bunların en büyük sebebi kişinin arkadaşlar kendisini tanımak olmalıdır. Devam ediyorum. on birinci soruyla. Verilen özelliklere sahip bir kişinin aşağıdaki mesleklerden hangisini seçmesi daha uygundur? Sayı ve sembollerle akıl yürütme gücü, mantık yürütme ve tasarım yeteneği, bir işe ögelerini ayırıp işlem basamaklı. Arkadaşlar hem mantık, matematiksel e, özellik istenmiş, hem tasarım istenmiş, sayı, semboller, teknoloji. Bunlar baktığınız zaman arkadaşlar şıklarda en yakın olan da bilgisayar mühendisliğidir. Çünkü Türkçe öğretmeninin, psikolog ya da avukatın bunlarla bir ilgisi yoktur. on ikinci soruyu çözüyorum arkadaşlar. Sanayi inkılabının başlamasında gibi faktörlerden hangilerinin etkisi olmuştur? Yani sanayi inkılabının nedenlerini söylemiş arkadaşlar bize. Coğrafi keşifler sonucu sermaye birikimi. Arkadaşlar sakın unutmayın, bir yerde ee, para ve bilgi varsa orada üretim artar. Dolayısıyla arkadaşlar e, coğrafi keşiflerin bir para birikimiyle devamında da söyleyecek sanayi, e, Rönesans'ın başlamasıyla teknolojik ve bilimsel bilginin artması arkadaşlar bu ikisi sanayinin bir nedenidir. İşçi sınıfın ortaya çıkması ise bir neden değil arkadaşlar, e, sonuçtur. Yani sanayi inkılabı olduğu için işçi ortaya çıktı. Yani işçi var olduğu için sanayi çıkmadı. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek ümidiyle.